Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis konumuz El-i'lam bi mevtil meyyit. Ölen kişinin ölümünü yayma, haber verme. Ama min gayri nida, yani böyle her kapı, her sokak üzerinde öyle bağırıp falan kes ölmüştür. O şekilde değil yani. Yani yoksa eğer olmazsa nayi, yani bir şekli cahiliye dönemindeki olan şekliyle haramdır. O cahiliye döneminde de şöyle yapıyorlardı. Yani e, onlar yani bir haber gönderiyorlardı. Bir ölülerin öldüğü zaman yani evlerin kapıları önünde, sokaklarda, ondan sonra yani işte falan kes ölmüş bağırıyorlardı. Orada onlar bunlara hediyeler gönderiyorlardı. İşte yakın olanları başka şeyler, masayipler, ondan sonra yani musibet hani gelmiş ağlamalar, yırtmalar. İslam bunu yasaklamıştır ama her yani normal kendi yakın akrabandır. Ondan sonra yani haber verme, bunda herhangi bir beis falan yoktur yani. E, bu da yani ilan etmek bütün mezheplerin ittifakıyla mekruhtur. Bu konuda da sünnet vardır. An Ebi Hüreyre radıyallahu anh kal, demiş ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem na'yel necaşiye fi yevmillezî mâte fihi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Necaşi, yani Habeşistan kralı vefat ettiği zaman sahabe-i kirama, yani onlara dedi ki vefat etmiştir. Yani harece ilel musalla, namazgaha çıktı. Fasaffe bihim, saf tuttu onlarla ve kebbere erba'an, ve dört yani tekbir de getirdi. Onun gaybi cenaze namazını kıldı. Bu gaybi cenaze namazı İslam peygamberi sadece Necaşi üzerine kılmıştır. Onun dışında da kimse üzerine kıldığı görülmemiştir. Burada alimler yani e, öyle söylüyorlar. Normal bu sadece Necaşi'ye mahsus olan, özel olan bir durumdur. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o insanın mümin olduğunu, Müslüman olduğunu, iman ettiğini, yani onun bir yayması, bu da yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelen haberden de yani onun sadece bilmesi, bu o biliyordu. Dolayısıyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun Müslüman olduğunu ilan etti. Ama mesela şu anda e, Türkiye'de de bazı insanlar vefat ettiği zaman işte normal gaybi cenaze namazı kılıyor. Bu doğru bir şey değildir. Zaten o adam Müslümandır, dindardır. Yani ölmüş, ondan sonra herkes onun mümin olduğunu biliyor. Yani e, gaybi cenaze namazı kılınması, yani bu doğru bir şey değildir. Yani bu e, herkes için değil, bu sadece peygamberin Necaşi için yani kılmış olduğu bir namazdır ve doğrusu da budur yani.
Bu hadisi bize yani rivayet eden, bize alıntı eden Buhari bin iki yüz kırk beşte almıştır. Müslüm ise dokuz yüz elli birde bu rivayeti almıştır. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam yani kendi ashabına ne yapmıştır? O Necasi'nin ölüm haberini. Ama yani minarelerde efendim yani seslendirme, ondan sonra sokaklarda gezme, bazen mesela bizim memleketimizde yani zengin ama faizci, zengin ama dinsiz, zengin Allah'la alakası yok. Zengin ama normal zinakar. Yani bakıyorsun işte orada Hoca Efendi kalkmış, Müezzin Efendi on sefer normalde selayı tekraren tekraren normal ne yapıyor? Vurgulamaya çalışıyor. Bu doğru değildir. Yani camilerin minareleri birilerine özel yani e, muamele yapma, o minareler onlar için değil. O minareler sadece Allah'ın yani ezanını yüceltmek için okunmuş. Çünkü bunlar herkese bunu okumuyorlar. Herkese bunu söylemiyorlar. Herkese eşit davranmıyorlar. Dolayısıyla bu işi terk etmeleri. Ama mahalle içerisinde normal yani hani insanlar birbirine haber verirlerse yani haber neyi onda bir şey yoktur diyebiliriz yani. Yine aynı konuyla ilgili an Ebi Hüreyre radıyallahu anhu enne raculen esvede, yani zenci bir erkek ev imraeten sevda veya zenci bir bayan kana yakumul mescide, yani o adam veya o bayan Peygamber aleyhissalatu vesselamın mescidini yani temizliyorlardı, yıkıyordu, el çüllerini, sergilerini e, temizliyordu. Femate, vefat etti. Feselen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber görmeyince sordu. Yani ne oldu o adamlar, neredeler? Fekalu mate. Dediler ki ölmüş ya Resulallah. Kale efela kuntum azentumuni bihi. Niye bana yani haber vermediniz ölümünü? Yani ben de onun namazına iştirak edeydim, üzerine namaz kılaydım, dua edeydim ki peygamberin duası makbuldur. Dulluni ala kabrihi. Kabrini bana gösterin. Ev kale kabriha, veya o bayanın ya erkeğin feta kabriha geldi. Fasalle aleyha. O kabrin üzerine ne yaptı? Namaz kıldı. Bu hadisi de bize rivayet eden Buhari dört yüz elli sekiz, Müslüm dokuz yüz elli altıda bu rivayeti yapmış. Yani burada da yani bir insan yani fakir, bak bunlar fakirdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem normalde sahabeye niye haber vermedin? O bazı rivayetlerde öyle diyor. Ya Resulallah diyor geceydi. Yani seni rahatsız etmek istemedik ve dolayısıyla gece defin ettik. Bazı rivayetlerde de böyle geçiyor yani. Ve Peygamber Aleyhisselam'ın burada yani haber verme noktası ki yani bizim konumuz buydu. Haber verme. Yani bu haber verme helaldir. Yani bütün nailler haram değil ama cahiliye döneminde ve bizim bugünkü müezzinlerin okumuş olduğu zenginlere Patronlara, dinsizlere, laiklere, demokratlara, zengin önde gelenlere iki kuruş para alsın diye normalde on sefer bunu normal dekere sela okuması, Allah yarın bunları da bunlarla beraber haşir edecektir. Yapacaklarsa mümin, Müslüman, yani bir insan mesela normal o yine yani hoparlörde değil, bir şehrin içerisinde değil ama öldüğü mahallenin içerisinde birbirlerine haber verebilirler, telefonlaşabilirler, telefonla haber verebilirler. Yani burada gazete yollarıyla da söylenebilir. Bu bir ilan, yani orada söylenebilir. Yani bunlarda herhangi bir beis yoktur. Ama cahiliye döneminde yani yapılan e, şekliyle olmaması e, lazımdır. Bunu mesela bu konuda icma vardır. İbn Rüşd, El-Ced, Mevak, Hareşi, bütün bunların yani hepsi yani bu tip e, haber vermelerin e, doğru olduğunu. Niye? Çünkü e, insanlar oraya gelir, cenaze namazına şahit olurlar. E, onun e, yani cenazeyi e, hazırlamaya gelirler. Üzerine namaz kılarlar, kendisine e, dua ederler. Allah'tan bağışlanmayı e, isterler ve onun vasiyetlerini de yerine getirirler. Mesela derim vasiyetleri neyse bunları yerine getirirler. Bunun dışında mesela borcu olan insanlar kendi borcunu vardır mesela onu söylerler. E, bu noktada yani nedir? E, etrafına haber verme de doğrudur ki peygamberin bu konuda emri vardır. Bunu da bize alıntı eden yani Fethül Bari İbn Hacer el-Askalani e, Sahih Buhari'nin şerhidir. Üçüncü cilt sayfa yüz on yedide bunu almıştır. Ve biz de normal bunu bu şekilde yapalım. Sünnet çerçevesinde helal olanı haram olandan da ne yapalım? Sakınalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.